Mesela üretmiş olduğumuz herhangi bir ürün, diyelim ki tonik. Siz bunu normal, standart üretirsiniz, şişelersiniz. Problem yok. Ama buna dua yükleyebilmek mükemmel olur. Nasıl ki Japon yapıyor, biz de yaparız. O suya dua ediyor, suyun şekli değişiyor, güzelleşir. Oradan yola çıkarak ben de şimdi çok yeni modern bir aparat yapıyoruz. Yani bir makine üretiyoruz. Elektrik, elektromanyetik, manyetik ve elektroliz çeşit çeşit yöntemler içeren modern bir alet. Ona ayetler yükleyeceğiz. Ürün üretirken ne yapar? Bu aynı zamanda dua yükleyeceğiz. Yani bir damla suda 4000 bilgi var. Bir damla suda. Biz buna binlerce ayet yüklediğinizde ne olur? Dua yüklediğinizde vücudun şeklini, efendim vücudun enerjisini artırır. O da bir şifa yani yavaş yavaş. Şimdi dua okunarak böyle kristalleşen su tabii ki hücre içerisine girişi farklı, fonksiyonları farklı. Kötü, kirli bir su içildiğinde insan vücuduna faydadan çok zararı olur. Yani ne içiyorsun? İçtiğin şey nasıl bir şey? Onun için eskiden derlerdi ki dualı su, okunmuş su derlerdi. Bazıları gülerdi okunmuş su <laughs> diye alay ederlerdi. Oysa nedir? Atalarımız bunu zaten biliyorlar. 1000 yıldır biliyorlar. İbni Arabi 7700 yıl önce yaşamış ve açıklamış. İbni Arabi'den 700 yıl sonra yaşayan Aytunç Altındal'da kanın hafızası var. Kandaki altın oranı ne kadar yüksek olursa kanın hafızası artar. Ona göre değişir. Beynin hafızası da, vücudun hafızası da, kişinin bilgisi de ona göre değişir.